Üçüncü sıra biraz e, birkaç gün erken ek. O da büyük kabağı ister şimdi. Ne? Dur oğlum.
Üçüncü sıranın.
Dur oğlum tamam gel buraya. Şuna şuna. Geç. Battal Yavuz, Adana Kozan e, boşluğu değerlendiriyor.
N- ne kadar alana, ne kadar narenciye var, ne kadar sarımsak?
on dönüm narenciye, beş dönümü şu an e, arada kalan beş dönümde sarımsak olarak değerlendirdim bu arayı ben. Yok, ben sürekli ekiyorum da millet görmüyor ya. Yani yadırgıyorlar, ağacın arasına bir şey ekilmez diyorlar. Ben sürekli ekiyorum, boş bırakmıyorum. Şu an buradan on beş tondan yedi ton civarı çıkar tahminime göre beş dönüm yerden. Ama boş kalmaktansa değerlendirmek daha iyidir.
Her karışına ekiyorsunuz.
Evet, her karışına ekiyoruz.
Evet, e, bir üretici olarak neler söyleyeceksiniz? Sarımsak geçen sene uçuyordu, bu sene nasıl?
Bu sene daban yaptı, yedi buçuk liradan, on liradan, on beş T L'den gitti. E, Piyasa normal olsa, üretici de kazansa, tüketici de kazansa, yani çok fiyatlar çok yüksek olmasın ama çok da düşük olduğu zaman çiftçi zarar ediyor, üretmekte zorluk çekiyor. Çok da yüksek olmasını istemiyorum çünkü tüketicinin durumu zaten malum belli. Yani onlara da yazık günah. on dönüm yerden yirmi ton sarımsak çıktı.
Peki kaça sattınız?
beş T L'den toptan fiyat.
Peki kaça satıldığını öğrendiniz?
on on beş civarı.
Peki siz kazanamadınız. Kim kazandı?
Ee, alıp satan kazandı bu sene. Önümüzdeki sene ne olur bilmiyorum.
Ee,
Ee, çiftçiden beş alıp da on beşe satmak yanlıştır ne olursa olsun. Çiftçi üretiyor, e, masraf ediyor. Alıp satan hiçbir masraf olmadığı gibi. Ha, onların da masrafı var ama yani çiftçi kadar masrafı yok. Ee, de sarımsak bu sene çok talep çok olacak gibi görünüyor. Da Allah'tan hayırlısı. İnşallah uçmaz. elli elli yüz olduğu gibi olmaz. Ee, ha elli yüz olduğu gibi olmasın. Biz tarlada ona on beşe satak. E, sat, alıp satan da bunu yirmi yirmi beşe satsın. Hem üretici kazansın hem tüketici cebinden fazla para gitmesin. Yazık günah. Verim bu sene verim bu sene güzeldi ama şimdi yeni ektik işte. Bu sene nasıl olur Allah bilir.